Kibirli Prenses. Fransız Masalı. Bir zamanlar ülkelerden birinde bir prenses yaşarmış. Güçlü ve zengin bir kralmış babası. Ama prenses ne babasının zenginliği ve kudretiyle ne de kendi güzelliğiyle ünlüymüş. Prenses çok kibirli ve son derece akılsız biri olarak tanınırmış. Evlenme çağına geldiğinde prensler, veliahtlar prensesi kraldan istemeye gelmişler. Ama her birinde bir kusur bulmuş prenses. Kimini çirkin olmakla, kimini parasız olmakla, kimini ülkesinin küçük olmasıyla aşağılamış. Kimseye evet dememiş. Güllerin açma mevsimine bir gün bir prens gelmiş saraya. Yakışıklı prensin kıyafeti şatafatlı değilmiş. Elinde yalnızca yeni açmış güzel bir gül tutuyormuş. Çiçeğin çok güzel demiş prenses. Herhalde altınlar, mücevherler vererek almışsındır onu. Hayır, ona hiç para vermedim. Annemin bahçesinden kopardım. Senin için. Kibirli prenses öfkelenmiş. Defol sarayımdan. Sen benim gibi bir prensese bahçeden getirdiğin sıradan bir gülü sunmaya utanmıyor musun? Prens hiç karşılık vermemiş. Saraydan ayrılıp gitmiş ama kendi ülkesine dönmemiş. Sarayın yakınındaki bir köye yerleşmiş. Giysilerini çıkarmış, köylü gibi giyinmiş. Hayvan bakıcısı kılığıyla saraya geri dönmüş. Kralın ahırlarında çalışmaya başlamış. Ama boş zamanlarında özel bir çömlek yapmış. İçindeki su kaynadığı zaman bu çömlek bülbül gibi şakırmış. Çömleğin ateş üzerinde çıkardığı sesler o kadar güzelmiş ki prenses dayanamamış. Gençten bu çömleği kendisine satmasını istemiş. Ne kadar altın veya mücevher isterse vermeye hazırmış. Prens, bunu size parayla satamam prensesim demiş. Ama bana yüz öpücük verirseniz çömlek bedavaya sizin olur. Akılsız prenses bu işe çok sevinmiş. Hayvan bakıcısını öpmeye başlamış. Kral da o sırada atına binip dolaşmak için ahırlara gelmiş. Kızını bir köylüyle öpüşürken görünce çok öfkelenmiş. Seni gidi akılsız kız seni. Sen ne prensleri ne veliahtları reddettin. Madem öyle bu köylü alsın seni kendi köyüne götürsün. Kralın dediği gibi olmuş. Çoban kızı almış ama köyüne değil kendi sarayına götürmüş. Kız gencin aslında çoban değil de prens olduğunu anlayınca aman tanrım o halde ben yine prenses olacağım diye sevinmiş. Hayır demiş prens. Sen prenses olamayacaksın. Çünkü annemin eliyle yetiştirdiği gülleri küçümseyen bir kız ancak kaz çobanı olabilir. Sen bizim kaz sürülerimizi güdeceksin. Dediğini de yapmış. Kız akşama kadar çayırlarda kazları güdermiş. Akşam ise bahçedeki gülleri seyrederek avunurmuş. Bir süre sonra onun akıllandığını, ağırbaşlı, iyi huylu bir kız olduğunu gören prens onunla evlenmiş. Birlikte uzun yıllar mutlu bir yaşam sürmüşler.